6. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 70 Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 70 Cevabı. NSB. Malik Resulullah'ın bir dimaynede şehit edilen sahabilere üzüldüğü kadar hiçbir şeye üzüldüğünü görmedim, derdi. İbn Sa'd, Et-Tabakit, C2, S, 54. Bu olayın sevgili peygamberimizi bu kadar üzmesinin sebebi sizce ne olabilir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, kendisi uğrunda İslam uğrunda bu suçsuz günahsız insanların haince katledilmeleridir. Duyduğu derin üzüntü, Peygamber Efendimiz'i bu cihillikte bulunanlara beddua etmeye kadar götürdü. Haber aldığı gecenin sabah namazında birinci rekattan sonra ikinci rekatın rükünden doğrulunca şu bedduada bulundu: Allah'ım! Mudar kabilelerini kahreyle. Allah'ım! Onların yıllarını Yusuf peygamberin kıtlık yılları gibi çetin yap, başlarına dar getir. 6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 70 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.